Değerli Pazarlı hemşehrilerim, bugün burada Pazar Yönetim Kurulu üyelerimizle beraber toplanmış bulunmaktayız. İnşallah geçen sene faaliyete geçirdiğimiz vakfımıza ve 50 öğrenciye burs vermek düşüncesiyle çıkmış olduğumuz yolda başvuranlar arasından 48 öğrenciye bursumuzu 8 ay süreyle 200 TL'den vermiş bulunmaktayız. Sözümüzü tuttuk 76.800 TL ile ve daha sonra da birkaç işte her ay 53 öğrenciyi de tiyatroya göndererek birçok faaliyet yaptık Pazar Eğitim Vakfı'ndan. Bu sene inşallah yönetim kurulu üyelerimizle tekrar bütçemiz nispetinde yeni bir karar aldık. Sayıyı arttırarak 100 öğrenciye ilana çıkacağız. Geçen seneki öğrencilerden mezun olmayanlara transkriptleriyle başarılarının devam etmesi kaydıyla transkriptlerini alacağız. En fazla 3 zayıfı varsa sıkıntı yok. O nispette transkriptleriyle başarı nispetinde devam edecek bursları mezun olmayanların bu senede onlara ek olarak toplamda 100 öğrenciye 200 TL'den burs vereceğiz 8 ay süreyle. Ben bu burs vermemizde destek olan, emeği geçen tüm hayırsever iş adamlarımıza ve esnaflarımıza, eğitim gönüllülerimize, Milli Eğitim camiamıza, öncelikle Sayın Bakanımız Osman Aşkın Bak'a vermiş olduğu destekten dolayı, bağışlarından dolayı, yönetim kurulu üyelerimize, özellikle iki tane de seçilmiş yönetim kurulu üyemiz var. Herkese teşekkür ediyorum. Bu bağışlarımızın içindeki meblağları neler olduğunu gelip bizim Pazar Eğitim Vakfımız sekreterliğinden, Semih Hanım'dan ve Milli Eğitim'deki şef arkadaşımızdan görebilirsiniz, isteyebilirsiniz. Tamamen şeffaf bir şekilde sizlere hizmet etmek için, bu vakfı canlandırmak için ve hiçbir öğrenci maddi sıkıntısından dolayı okuyamadı cümlesini duymamak için elimizden geldiği kadar var gücümüzle sizlere hizmet etmeye çalışıyoruz. Sizler ne kadar çok destek verirsiniz, biz o kadar çok sizlere bunu tekrar eğitime katkı olarak geri döndüreceğiz. Pazareğitimvakfı.org.tr'den hem tüzüğümüzü hem bütçemizin neler olduğunu takip edebilirsiniz şeffaf olarak. Mesela şu anda kasamızda olan parayı size söyleyeyim. İşte kurban pazarından gelen, efendim hayırseverlerden gelen ve bu 50 öğrenci, 48 öğrenciye burs verdikten sonrası, eğitim faaliyetlerimizi yaptıktan sonraki kalan en son şu anda bütçemiz 200 bin lira.
200 bin TL ile yola çıkacağız. Ama bu şu anda bu öğrencilere burs vermemek için, 100 öğrenciye burs vermek için yeterli mi? Yeterli çok şükür. Daha fazlasını yapmak sizlerle beraber olacak. Daha fazla yapmak pazarlı esnaflarımızla, pazardaki iş adamlarımızla, pazardaki hayırseverlerle olacak. Lütfen bir şüpheniz varsa, kafanızdaki bir soru varsa benimle gelin çay içmeye ve bu sorularınızın hepsini cevaplandırayım. Şeffaf, lütfen kapı arkasında pazarımız için zarar verecek dedikodular yapmayalım. Kapıların arkasında şu şuydu bu buydu demeyelim. Bu vakıf benim değil. Bu vakıf sizlerin. Bu vakıf sizlerin desteğiyle bir yerlere gelecek. Bunu unutmayın. Ben buradan bir öğrenciye bir yerlere gelmesine vesile olabilirsek, bu yönetim kurulu üyeleri olarak, siz hayırseverler olarak ne mutlu bize. İnşallah vatanına milletine faydalı evlat olursa ne mutlu bize. Biz bunun peşindeyiz. Bunun amacındayız. Hep birlikte bunu yapacağız. Yine söylüyorum, tek başıma ben hiçbir şey yapamam. Tek başına yapabileceğim hiçbir şey yok. SMS sistemimiz var. 5301 5337'ye 10 TL'den SMS atarak destek olabilirsiniz. Projeleriniz varsa bize onları iletebilirsiniz. Her zaman bizler sizlerle birlikteyiz. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyoruz tekrar desteklerinizden dolayı. Hepinize inşallah hayırlı günler diliyorum. Sağ